Merhaba Dua. Binbirgece Masalları 632. Gece. Onlar bu haldeyken uzaktan bir toz bulutu havalanıp etrafı kaplamış. Garip Süheym'e dönüp, ey Süheym, toz bulutu da nedir? Bir araştır bakalım demiş. O da bir kuş gibi uçup gitmiş. Aradan biraz zaman geçince geri dönüp Cemerkan'ın kabilesinden Amiroğullarıymış gelenler demiş. Garip Cemerkan'a, atına bin onları karşıla. Kendilerine İslam'ı anlat. Kabul ederlerse ne âlâ. Dinlemezlerse onlara karşı kılıç konuşur demiş. Cemerkan hemen atına binip onlara doğru gitmiş. Adamlar Cemerkan'ı tanımışlar. Atlarından inip ona doğru gitmiş ve efendim, kurtulmuş olmana çok sevindik demişler. Cemerkan, ey halkım, kim bana itaat ederse kurtulur. Kim bana karşı gelirse kılıçla boynuna vururum demiş. Adamları, bize dilediğini emret, senin emrine karşı çıkmayız diye karşılık vermişler. Cemerkan, o halde benimle beraber Allah'tan başka ilah yoktur, İbrahim onun dostudur deyin demiş. Adamları, Efendimiz sen bu sözü nereden öğrendin diye sorduklarında Cemerkan gariple yaşadıklarını anlatmış. Ey kavmim, bu adam savaş meydanına karşımıza çıkan, beni esir edip sonra serbest bırakan, bana zilleti ve başarısızlığı yaşatan adamdır demiş. Kavmi onun sözlerini işitince kelime-i tevhidi söylemişler. Cemerkan da onları alıp garibin yanına gelmiş. Müslümanlıklarını bir de onun yanında ikrar etmişler ve toprağı öpmüşler. İkrar etmişler ve garibe izzetinin bekası, zaferlerinin devamı için dualar edip önünde toprağı öpmüşler. Garip de onların Müslüman olmasına sevinmiş. Şimdi ülkenize gidin, onlara Müslümanlığı teklif edin demiş. Cemerkan ve adamları garibe, Efendimiz biz senden ayrılmayız. Beraber gidelim. Çocuklarımızı da alır, beraber gideceğin yere gideriz demişler. Garip, ey insanlar, siz gidin, sonra gelir Küfe'de bana katılırsınız diye karşılık vermiş. Bunun üzerine Cemerkan ve adamlar atlarına binip şehirlerine dönmüşler. Orada insanlara Müslümanlığı teklif etmiş, onlar da Müslüman olmuş. Sonra herkes evlerine ve çadırlarına dağılmış. Atlarını, develerini ve koyunlarını alıp hep birlikte Küfe'ye doğru yola çıkmışlar.
Garip de yola çıkmış. Küfe'ye varınca süvariler bir kalabalık içinde kendisini karşılamış. Garip hükümdarın sarayına girip babasının tahtına oturmuş. Kahramanlar sağına ve soluna dizilmiş. O sırada casuslar gelip kardeşinin Celent bin Kerker'in yanına ulaştığını haber vermişler. Bu adam Amman ve Yemen'in valisiymiş. Garip kardeşinin haberini alınca kavmine, "Ey kavmim, sefer için hazırlık yapın. 3 gün sonra yola çıkacağız" demiş. Garip Cemerkan'la ilk çarpışmasında esir aldığı 30.000 kişiye de İslam'ı teklif etmiş ve Müslüman olduklarında kendisiyle birlikte gelebileceklerini söylemiş. Bu insanların arasından 20.000 kişi Müslüman olmuş. Kabul etmeyen 10.000 kişi ise öldürülmüş. Cemerkan ve kavmi de Küfe'ye gelmiş. Ve Garib'in sarayına gidip huzurunda toprağa öpmüşler. Garip onlara değerli elbiseler vermiş. Cemerkan'ı kendi adamlarının komutanı yapmış ve Cemerkan atına bin ve 20.000 kişiden oluşan amcaoğullarının ve kavminin büyüklerinin liderliğini yap. Amman'ın sahibi Kerker'in ülkesine doğru yola çık demiş. Cemerkan baş üstüne diyerek ailesini ve çocuklarını Küfe'de bırakıp hemen yola çıkmış. Garip daha sonra Merdas'ın ailesini incelemiş ve aralarında Mehdiye'yi görmüş. Mehdiye kabile kadınlarının arasındaymış. Onu görünce bayılıp düşmüş. Yüzüne gül suyu serpip ayıltmışlar. Ertesi gün saltanat tahtına oturmuş. Amcası Dami'ye hediyeler verip onu ırmağın büyük bölgelerine vekil olarak göndermiş. Ona kardeşiyle savaştan dönene kadar Mehdiye'ye dikkat etmesini de söylemiş. Amcası da emrini yerine getirmiş. Daha sonra Garip 20.000 süvari ve 10.000 piyade ile birlikte yola çıkmış. Amman ve Yemen'e doğru yola koyulmuş. Acip ise daha önceden kavmiyle birlikte Amman'a ulaşmış imiş. Amman'a yaklaştıklarında Ammanlar bir toz bulutu görmüşler. Celent bin Kerker sebebini öğrenmeleri için adamlarını göndermiş. Bir süre sonra geri dönen adamlar toz bulutunun adına Acip denilen Irak hükümdarı ve adamlarının gelişiyle havalanmış olduğunu söylemişler.
Celent, Acib'in kendi ülkesine gelmiş olmasına şaşırmış. Doğru olduğunu öğrenince adamlarına çıkın onu karşılayın demiş. Adamları hemen çıkıp şehrin dışına bir çadır kurmuşlar. Acib gözü yaşlı ve kalbi masum bir şekilde oraya varmış. Acib'in amca kızı Celent'in karısıymış ve ondan çocukları varmış. Celent akrabasını bu halde görünce şaşkınlıkla "Bu halin ne? Söyle bana ne oldu?" demiş. Acip kardeşiyle olan hikayesini baştan sona anlatıp "Ey hükümdar, kardeşim garip insanlara göğün Rabbine ibadet etmekten söz eder. Onları puta tapmaktan ve başka şeylere ibadet etmekten men eder" demiş. Celent bu sözleri işitince öfkeden küplere binmiş. Işıkların sahibi güneşe yemin olsun ki kardeşinin kavminden yeryüzünde kimseyi bırakmayacağım diye kükremiş. Sonra Acib'e sen adamlar nerede bıraktın, sayılar ne kadar diye sormuş. Acib 50.000 süvari erim var ama hepsi de Küfe'de diye cevap vermiş. Bunun üzerine hükümdar veziri Cevamert'i çağırıp yanına git, 70.000 süvari al ve Küfe'ye git. Onları canlı olarak bana getir ki kendilerine türlü azabı tattırayım demiş. Cevamert ordusuyla birlikte Küfe'ye gitmek üzere yola çıkmış. Bir gün, iki gün, üç gün derken 7 gün boyunca yol gitmişler. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.